Siyasi davalar siyasi kararlarla başlar. Siyasi davalar siyasi kararlarla biter. Bakın mahkeme müebbet vermiş, 100 müebbet vermiş, 1000 müebbet vermiş, 1000 duruşma açılmış, 1000 dava açılmış, bunun hiçbir önemi yok. Bugünkü tabloya baktığımızda Türkiye'de siyasi iktidar net bir karar vermiş Emin. Bunu hepimiz görüyoruz. Duruşmaların gerekçesinden, davaların iddianamesinin içeriğinden bağımsız olarak söylüyorum. Ekrem İmamoğlu'nu siyasetten tasfiye etmeye karar vermiş. Bunun en kolay yolu yargı olduğu için bu yol tercih edilmiş durumda. Ve bugünkü siyasi güç ilişkilerine baktığımda, yani iktidarın elinde tuttuğu kurumlara, yönetme kapasitesine, şu an kabul edelim yargısından jandarmasına, Anayasa Mahkemesi'nden Yargıtay'ına kadar her yeri elinde tutma haline baktığımda, şu anda önümüzdeki dönemde Ekrem İmamoğlu'nu siyasetten tasfiye edecek bir operasyonu gerçekleştirmek üzere olduğunu ben de görüyorum. Bunun ama ne zaman tersine döner? Tam da söylediğim gibi bu siyaset başarısız olursa tersine döner. Yani bugünkü siyasi iktidar nasıl bir dönem Fethullahçılarla bir operasyona kalkışmıştı ve başarısız oldu ve geri adım attı. Bu siyasi operasyonu başarısız kılacak Türkiye'de bir alternatif ortaya çıkarılabilirse emin olun, gerekirse 100 müebbet versinler, yarın dışarı çıkarsınız. O yüzden ben bugün evet hiç de tablo Ekrem İmamoğlu'nun aday olabileceği gibi, önümüzdeki dönem siyasette yer alabileceği gibi görünmüyor. Ama Türkiye'de bir siyasi alternatif oluşursa, iktidarın bu yönelimini değiştirirse, bu atılan adımları başarısız kılarsa herkesin kafasındaki Demokles'in kılıcını bir anda ortadan kaldırabileceğini de düşünüyorum. O yüzden sorun da siyasetten kaynaklanıyor, davalar da siyasetten kaynaklanıyor ama işin açıkçası şunu da söylemem lazım. Bu hastalığın ilacı da siyaset.